Bakalım bugünkü veri nasıl gelecek ve petrol piyasası buna nasıl bir reaksiyon gösterecek? Evet, rakamlar ve veriler bu yöndeydi. Şimdi bir yorum alarak devam edeceğiz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün karşımızda. Barış Bey, hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk Uğur Bey, e, yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Yurt dışı piyasalardan başlayalım isterseniz. Çünkü e, gündemimiz A B D seçimleri, mali teşvik paketi belirsizliği ve A B D endekslerindeki hareketlilik. Şimdi e, öncelikle mali teşvik paketiyle başlayacak olursak seçimden önce geçme ihtimali sizce nedir? E, Senato'dan, Senato'dan geçme ihtimalini nasıl görüyorsunuz ve piyasalar e, mali teşvik paketinin e, kabul edilmesi ya da kabul edilmemesi senaryosuna nasıl bir reaksiyon gösterir sizce?
Ee, yani ilk sorudan başlayacak olursak, e, kendi görüşüme göre e, herhalde zaten az da bir süre kaldı üç Kasım'a. E, bu konuda anlaşma sağlayamayacaklar gibi gözüküyor. E, şimdi tabii anketlere baktığımızda e, Biden'ın arayı açmaya doğru gittiğini görüyoruz hala son sonuçlarda. E, ne kadar doğru sonuç gösteriyor bu anketler tam olarak ben emin değilim ama yani görünene göre konuşacak e, olursak eğer, işte bir mavi dalga e, gelme ihtimali artık daha fazla güçlenmiş duruma doğru geldi. E, Biden'ı biliyoruz, e, yani kendi ekibi, yani demokratlar e, daha doğrusu diyecek olursak daha geniş çaplı bir e, mali teşvik paketi hazırlanması konusunda zaten e, görüşlerini dile getiriyorlar. Zaten anlaşmazlık konusu da burada bu. Cumhuriyetçiler biraz daha e, düşük miktarda teklifler sunmasına rağmen demokratların daha yüksek isteği var. Anlaşmazlık buradan kaynaklı. Mesela geçen hafta e, daha olumlu gidişat var gibi gözüküyordu. Mesela bu haftaya baktığımızda Cumhuriyetçilerin bir nokta sekiz trilyon dolar paketine e, demokratların sıcak bakmaması, aynı zamanda Senato'daki Cumhuriyetçilerin de işte beş yüz milyon dolar yeni bir teşvik paketi ortaya koyması, bunun da e, demokratlar tarafından sıcak karşılanmaması e, düğümü biraz da e, şey oldu, yani sıktı. Yani bu da aslında görünen o ki herhalde seçime kadar bir sonuç çıkmayacak gibi gözüküyor. E, seçimde kazanan taraf kim olacaksa e, ama şu gerçek, bir mali teşvik paketi gelecek, gelmek zorunda. E, Amerikan ekonomisine baktığımızda dünya genelinde de zaten bakılırsa böyle bir görüntü var. Çünkü vaka sayılarında yeniden artışlar e, meydana gelmeye başladı. E, ve bunun da özellikle Avrupa bölgesinde etkisini daha fazla görüyoruz. Amerika'da henüz iyiye giden bir senaryonun olmadığını da söyleyebiliriz vaka e, sayısı itibariyle bakıldığında. E, ben seçime kadar böyle bir belirsizlik durumun devam edeceğini, seçimden sonraki süreçte de bir miktar karışıklığın sürebileceğini, seçim sonuçları burada karmaşık bir sonuca da işaret edebilir, edebilir. Yani Trump'ın kazanması, Biden'ın kazanması burada bir miktar belirsizliği bir süre daha devam ettirecektir. Ama ben kendi beklentim olarak söyleyebileceğim seçim sonrasında kalacakmış gibi gözüküyor. Yani iki taraf bir belli miktarda anlaşamıyorlar şu ana kadar. O yüzden dediğim gibi biraz daha netleşsin ortalık, bir taraf kazandığı belli olduktan sonra teşvik paketi gelir diye açıkçası düşünüyorum. E, piyasalar buna oldukça duyarlı. Neden duyarlı? Çünkü e, demin de bahsettiğim gibi vaka sayılarındaki artış devam ettiği müddetçe e, bunun e, kısıtlamaların artırılması şeklinde bir tabii görüntüsü de karşımıza çıkıyor.
Doğal olarak özellikle hizmet sektörü başta olmak üzere e, ekonomi diğer alanlarını da olumsuz olarak etkileyebilir ki bunun e, etkilerinin e, sonuçlarını verilerde de yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Hizmet P M I'larında zayıflamalar, işte diğer başka beklentileri gösteren verilerde de vaka sayıları artışı oldukça bir miktar zayıflamaların da geldiğini görüyoruz. Yani buradan hareketle e, piyasalarda buna oldukça reaksiyon göstermeye devam ediyorlar ve bence devam edecekler. Her türlü gelecek haber akışı sadece mali teşvik paketi değil, bunu aslında aşı haberlerini de eklememiz lazım. Son günlerde bunlar daha fazla fiyatlanıyor artık. E, buna dayalı e, hareketlerinde aşağı yukarı yönlü etkilerinin bence görülebileceği bir üç Kasım'a kadar bir süreci bence görmeye devam edeceğiz. Yani piyasaların vereceği reaksiyon mali teşvikler konusunda e, yüksek olmaya devam edecek diye düşünüyorum ben.
Diğer yandan seçime yaklaşırken anket verilerinde Biden Trump'ın önünde görünüyor. Tabii son dönemde ortaya çıkan bir mavi dalga teorisi de var. Hem Temsilciler Meclisi hem Senato tarafında demokratların çoğunluğu elde etmesi ve Biden'ın kazanması üzerine böyle bir teori var.
Doğru.
E, bu gerçekleşirse e, orta uzun vadede piyasaları nasıl bir senaryo bekliyor sizce? E, Trump'ın politikalarından bir U dönüşü olur mu ve bu piyasalara nasıl yansır?
Şimdi tabii Biden demokrat kanadı temsil ediyor. O taraf hani kazanırsa eğer bir miktar daha Amerika'nın özellikle dış politikasına yönelik bazı konularda herhalde değişikliklerin olması herhalde gündeme gelebilir eğer Biden kazanırsa. Yani bu ne olabilir? İşte Çin ile biraz daha ilişkilerin daha iyileşmesi gibi bir görüntü ya da Avrupa bölgesiyle biraz da ekonomik anlamdaki ilişkilerin daha iyileşmesi gibi görüntü beklentisi olabilir diye düşünüyorum. Yani burada tabii bu beklenti haricinde hani Biden'ın kazanması durumunda bir miktar daha dediğim gibi mali teşvik konusunda daha eli açık ama bir taraftan da vergileri arttırmayı da vaat eden bir Biden politikası var. O açıdan bakıldığında piyasaların buna vereceği tepki e, ters iki yönlü olabilir. Yani ilk aşamada güçlü mali teşviklerin geleceğiyle birlikte hisse senetleri tarafında alımların gelmesi muhtemel olabilir. Fakat vergi artışları eğer gündeme gelirse e, bu şirketler açısından karını baskılayıcı bir unsur olabilir. Özellikle ekonominin içinde bulunduğu, dünya ekonomisinin içinde bulunduğu durum itibariyle bunu söyleyebiliriz. O yüzden e, iki taraflı etki gözlenebilir ama bu taraftan hangisi ağır basacak? Yani mali teşvik politikaları çok güçlü bir şekilde gelirse yani vergi artışları belki bertaraf edilebilir. Bunun riskli varlıklar üzerine olumlu etkilerini belki görme ihtimalimiz olabilir diye açıkçası düşünüyorum. E, diğer taraftan yani Trump kazanırsa, yani anketler şimdi Biden lehine ama anketlerin e, yanılabildiğini de gördük geçmiş seçimlerinde Amerika'nın. E, bu tarafta Trump'ın gelmesi durumunda da ben yine bir mali teşvik paketi gelecektir. E, onu bekleyecektir Amerika'da yaşayan vatandaşlar. E, ama bu miktar ne olacak? Tabii o noktada o beklenti dahiline girecek. Ama son mesela Trump'ın açıklamasına baktığımızda daha yüksek bir paket, yani ya büyük oyna ya da hiç oynama şeklinde bir tweet attı. Ya bu da aslında daha yüksek bir miktarda mali teşvik paketine dair bir teklifle de gelebileceğine dair beklenti de güçlendirebilir. Yani aslında her halükarda yeni bir mali teşvik paketi beklentisi güçlü kalmaya devam ettikçe iki tarafın da kazanması durumunda bunun piyasalara olumlu yansımalarının daha ağır bastığını bence göreceğiz diye düşünüyorum.
Piyasa bir yandan dolar endeksindeki hareketleri de izliyor ki son günlerde bir sakin fiyatlama var dolar endeksi tarafında. E, son bir ayda doksan bir nokta yedi, doksan dört buçuk bandında bir hareket izledik.
Hı hı.
Şimdi doksan üç buçuğa yakın bir fiyatlama içinde. Bundan sonraki gündem maddeleri ve ekonomik veriler çerçevesinde dolar endeksi için nasıl bir beklentiniz var? Gevşeme devam eder mi Mart ayından beri başlayan, yoksa yeni bir dolar rallisi riski de var mı?
Hı hı. Ya tabii dolar rallisi riski nasıl olur? Ee, hani biraz da güvenli e, varlık olarak e, dolar talep edilirse e, dolarda daha yukarı bir hareket görme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. E, yani bakıldığında doların hani böyle doksan dördün üzerine doksan beşin üzerine hızlı bir şekilde gidip de bir e, kopuş yaşayacağını açıkçası beklemiyorum. Yani bunu Biden da kazansa, Trump da kazansa ben böyle bir öngörüye e, sahip değilim şimdilik baktığımızda. Neden? Yani çünkü aslında aynı konular etrafında dönüp dolaşıyoruz. Bu konu aslında yine aynı. Yani virüsün yarattığı ekonomik tahribat e, şu anda hala etkisi hissedilen boyutta ve son gelen e, gelişmelere göre bakıldığında da e, yeni vakalar ekleniyor. E, eskilere nazaran bakıldığında biraz daha sayıların artmaya doğru gittiğini görüyoruz. E, bu da tabii ki e, doğal olarak daha fazla teşvik adımlarının atılmasına yönelik beklentileri de daha fazla arttırıyor. Zaten buna ilişkin açıklamaların arka arkaya geldiğinde gördük. Yani geçtiğimiz haftalarda F E D yetkililerinin arka arkaya yapmış olduğu konuşmalarda hep bunlar dile getirildi. F E D Başkanı da aynı şekilde konuşuyor. E, o yüzden de düşük faizin de devam edeceği bir süreç ki yine F E D yetkilileri bu süreçte konuşmaya devam ediyorlar bu konu hakkında. Faizler de en azından iki bin yirmi üçe kadar sıfıra yakın düzeyde kalacak. E, parasal teşvikler devam ediyor olacak. Bunun bir de ek olarak mali teşvik konusunda da yeni teşvikler gelmesi durumu olursa e, bu bence doların e, yukarı yönlü hareketinin olmayacağı anlamına bence gelir diye düşünüyorum. E, ben iki taraflı taraf, yani hem e, demokrat kanat hem cumhuriyet kanat, cumhuriyetçi kanat, yani ikisi de kazansa yeni bir mali teşvik paketi beklediğim için de yani doların e, zaman zaman bazı riskler, işte ne bileyim jeopolitik anlamdaki gelişmeler belki zaman zaman burada artış gösterebilir. Güvenli varlık olarak e, etkili olabilir ama ben dolar endeksinde çok yukarı yönlü hareket e, kısa ve orta vadeli periyotta e, beklemediğimi söyleyebilirim. Bu e, gelişmelerin e, olması beklentisi dahilinde diye.
Borsa İstanbul'da konuşalım isterseniz. Bir yandan yurt dışı fiyatlamanın etkisi olduğunu görüyoruz Borsa İstanbul tarafında.
Hı
Bir yandan da üçüncü çeyrek e, finansal sonuçlarını takip edeceğiz. Bu süre zarfında e, hangi sektörler öne çıkabilir? Bu yönde bir çalışmanız varsa dinlemek isteriz ve BIST yüz için takip etmemiz gereken teknik des- destek ve dirençler hangi seviyelerde acaba?
hı.
Şimdi şöyle, yani son sorudan başlayayım. Yani, yani Borsa İstanbul'da şöyle bir görüntü var aslında. Bu görüntü benim için şu anda olumlu bir yere işaret ediyor şimdilik ve yani bin iki yüz beş bin iki yüz üç Temmuz ayı içerisinde gördüğümüz zirve seviyesiydi bunlar. Bu seviyeyi birleştirerek aşağı doğru indirdiğimizde bu direnç seviyesinin üzerine geçtik. Yani burası bin yüz yetmiş civarıydı. Bunun üzerine doğru geçmeyi başardık. Ve şu aşamada baktığımızda da mesela bugün yeniden pozitif bir fiyatlama eğiliminin olduğunu görüyorum. Yani bin yüz seksen civarında şu anda hareket ediyoruz. Yani iki gün arka arkaya bin yüz seksen bir nokta elli yedi aynı seviyeleri test etmiş. Yani ben şu anda görüntüye baktığımda o bahsettiğim e, direnç seviyesi şimdi destek haline geldi. bin yüz altmış sekiz, biraz daha aşağıda bin yüz elli diyebileceğim bu bölge üzerinde tutunmayı sağladığı ölçüde endekste yönün yukarı olmaya devam etmeye ihtimali olduğunu düşünüyorum hala. Yani burada e, küresel anlamda risk iştahı buna e, katkı sağlarsa ki e, son zamanlardaki hareketlerle bir miktarda katkı sağladığını görüyoruz. Bunun etkisiyle bence endekste yavaş yavaş bin yüz seksen üzerindeki tutunma sağlanırsa bin iki yüze doğru bir hareketin gelme ihtimalinin olduğunu açıkçası e, şu aşamada e, düşünüyor ve bekliyorum. Evet, bilanço sezonuna e, başlıyoruz, yavaş yavaş bilançolar gelmeye başlayacak. Yani ön plana çıkacak sektör olarak ne diye e, söyleyecek olursak şöyle bir durum var. E, yabancıların bir miktar daha e, ilgi göstermeye başladığını görüyoruz. Yani geçen haftaki veride gördük mesela. Yarın da gelecek veride bir miktar daha belki artış göreceğiz burada. Yabancılar ilgi göstermeye devam ettiği müddetçe bence şimdiye kadar oldukça ucuz kaldığını söylediğimiz ve düşündüğümüz hani bankacılık sektörü e, hisselerindeki e, hareketleri takip etmek e, gerektiğini düşünüyorum. Diğer sektörlere göre oldukça, oldukça e, ucuz kaldılar e, ve bence yabancı ilgisi eğer artacaksa, eğer bunu görebilirsek banka hisselerindeki potansiyeli bu noktada herhalde bir miktar takip etmek, ona göre de değerlendirmek e, gerektiğini düşünüyorum. Yani bence e, önümüzdeki süreç içerisinde enerji hisseleri e, ve yavaş yavaş bir miktarda işte vaka sayıları artıyor dünya genelinde tekrardan. Yani burada sağlık sektörüne ilişkin e, hisseler ve işte aşı çalışmaları var. Buna ilişkin haber akışlarını takip ediyoruz. E, bu aşı gündeme geldikten sonra, yani piyasaya sürüldükten sonra e, sağlık sektörü hisselerinde yeniden bir hareketlenme olmasını açıkçası ben bekliyorum. Aynı zamanda e, gıda ve gıda perakendiciliği sektörü hisselerinin de bence önümüzdeki süreçte hareketli olabileceğini, e, teknoloji hisselerinin de yine ön planda olmaya devam edebileceğini, aynı zamanda yeni gelen halka arzlara yönelik hisselerin de ilgi görmeye devam edeceğini açıkçası e, bu noktada herhalde söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz paylaştığınız yorumlar için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bu yorumlardan sonra analizin sonuna geldik. Birazdan yayınımız emtia notlarıyla devam edecek. Aysun Sarıtaş karşınızda olacak. Bir sonraki yayında görüşene kadar hoşça kalın.